Bendeniz Âdem Saraç, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi İslam Tarihi hocasıyım. Aynı zamanda edebi eserler de kaleme almaya çalışıyoruz. Çünkü nereden geldiğimizi, nereye gittiğimizi, nerede olduğumuzu, ne yaptığımızı Kur'an sünnet kaynaklı, peygamber sahabe örnekli yaşarken insanlara bu örneği ortaya koyma açısından "Nereye Gidiyoruz" diye bir eser kaleme aldık. Nereye gidiyoruz? Geldiği yeri bilmeyen, durduğu yeri bilmeyen, gideceği yeri bilemeyecektir. Nereye gidiyoruzu kavramak için nerede olduğumuzu iyi anlamak gerekiyor. İnsanlarımıza gittikleri yolların ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğu noktasında en güzel yolu gösteren bir eser. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Niçin gidiyoruz? Oraya niçin gidiyoruz? Nereye gidiyoruz eserinde.